Kalp yetmezliği gerçekten önemli ve eskiden kalp yetmezliği için söylenen şey şuydu: en kötü kanserden bile daha tehlikeli. Ama artık öyle değil. Kalp yetmezliğinde yalnız değilsiniz. Kalp yetmezliğinde yeni nesil tedaviler, yeni nesil takip programları var. İşte mutlaka bir kalp yetmezliği hastasının bilmesi gereken 4 şey. Öncelikle birincisi, kalp yetmezliğindeki en önemli madde iyi bir takiptir. İyi bir ilaç tedavisi, iyi bir kalp pili, iyi bir kalp nakli de değildir. Bir kalp yetmezliği hastası mutlaka iyi bir takipte olmalı. Çünkü takipler aksatılırsa zamanla böbrek değerleri bozulabilir, karaciğer değerleri bozulabilir, İlaçlar birbiriyle etkileşim yapmaya başlayabilir. Hayati risk içeren ritim bozuklukları ortaya çıkabilir. Kalp fonksiyonları hızlı bir şekilde düşebilir ve siz bunu fark edemeyebilirsiniz. Bir kalp yetmezliği hastası ne olursa olsun 6 ayda bir kez mutlaka kalp doktorunu görmelidir. İkinci madde, kalp yetmezliğinde moral motivasyon çok önemli. Bir kalp yetmezliği hastasının morali bozuksa, depresifse, kalp yetmezliğini ciddi bir şekilde kafaya takıyorsa maalesef kalp yetmezliği kötü gidiyor. Ama bir kalp yetmezliği hastasının hayata bakış açısı iyiyse, depresif değilse, psikiyatrik sorunlar bir psikiyatri uzmanı tarafından kontrol edilirse bu hasta uzun yaşıyor. Bunlar kanıtlı. Kronik anksiyete, depresif durumlar, panik bozukluklar kalp yetmezliği hastasındaki tedavi uyumunu bozuyor. Bir kalp yetmezliği hastası depresif olduğunda ilaçlarını kesiyor ve kardiyoloğa gitmeyi aksatıyor. Hatta kalp yetmezliğinde yapılan çalışmalarda depresyon %40, %50'ye varan oranlarda bulunabiliyor. Kalp yetmezliğiniz varsa ve moraliniz bozuksa mutlaka destek alın. Üçüncüsü, kalp yetmezliğinde çok güzel yeni nesil cihazlar var. Mesela bunlardan bir tanesi CRT adını verdiğimiz kalp pilleri. Kalp yetmezliğini düzeltebiliyor. Sizin için uygun mu değil mi doktorunuza sorunuz. Kalp yetmezliğinde ölümün sık bir nedeni olan ani ritim bozukluğunu ICD adını verdiğimiz kalp pilleriyle tedavi edebiliyoruz. Üçüncüsü, eecp adını verdiğimiz tedaviyle kalp yetmezliğinde kalp fonksiyonlarını iyileştirebiliyoruz. Hastanın daha rahat günlük yaşamına devam etmesini sağlayabiliyoruz. Dördüncüsü, kalp yetmezliğinde sıkça gördüğümüz mitral kapak problemlerini mitraclip ya da pascal yöntemiyle düzeltebiliyoruz. Ve son olarak beşincisi, kalp yetmezliğinde ritim bozukluğu var mı yok mu tanısını uzun süreli ritim görüntülemeleriyle koyabiliyoruz. Yani kalp yetmezliğinde yalnız değilsiniz. Yeni nesil kalp yetmezliği cihazlarıyla kalp yetmezliğinde gidişi ciddi bir şekilde durdurabiliyor. Hatta bazen hastalığı tersine çevirebiliyoruz. Yani kalp yetmezliği hastalarında EF adını verdiğimiz değer artabiliyor. Lütfen moralinizi bozmayın. Bu süreçte yanınızdayız. Dördüncü madde, kalp yetmezliğinde çok güzel yeni nesil ilaçlar var. Bunların bazıları ülkemizde SGK ödeme kapsamında değil ama yeni nesil ilaçlar kalp fonksiyonlarını ciddi bir şekilde iyileştirebiliyor. Hastane yatış sıklığımızı azaltıyor, ritim bozukluğu riskini azaltıyor. Hastanın günlük yaşama daha rahat devam edebilmesini sağlıyor. Yani kalp yetmezliğinde çaresiz değiliz. Yeni nesil ilaç tedavileri mesela SGLT2 inhibitörleri, empagliflozin ve dapagliflozin. Bunlar etken maddeler, ilaç isimleri değil. Mesela sakubitril valsartan, yine bu da bir İlaç ve kalp yetmezliğinde birinci aşamada öneriliyor. Yine kalp yetmezliğinde hiç tansiyon etkilemeden nabzı düşüren ilaçlarımız var. Ritim bozukluğunu artık daha etkin tedavi edebiliyoruz. Kalp yetmezliğinde ortaya çıkan bazı ritim bozukluklarını ablasyon ile tedavi edebiliyoruz. Yani kalp yetmezliğinde artık yeni nesil tedavilerimiz var. Bunların uygulanabilmesi için iyi bir kardiyolojik görüş almanız şart. Yani bunlar ayaküstü karar verilecek konular değil. Lütfen kalple ilgili kontrollerinizi aksatmayın. Doktorunuz zaten sizin için en uygun gördüğü tedaviyi yapacaktır. Siz yeter ki kontrollerinizi aksatmayın. Kalp yetmezliği yolun sonu değildir. Sık sık görüşmekte fayda var. Hoşça kalın.